Merhaba. Bugün yoğun istek üzerine Zen Garden oynuyoruz. Evet. Yaşasın. Bugün sadece Zen Garden oynayacağız. Bitkileri suluyoruz. Bitkilere sprey sıkacağız. Onlara gübreler vereceğiz ve müzik dinleteceğiz. Hepsi Hatsune Miku müziği dinleyecek. Ve yeni bitkiler alıp bazılarını öldüreceğiz. Hanımefendileri sulayacağız. <laughs> Çünkü öyle istiyorlar. Ve diyecek başka bir şeyim kalmadı. Ya- yaşasın. Oyun oynamak. Vuhu. Suluyorum. Evet. Yaşasın. Su. Su, su. Da- daha çok su. Biraz daha su. Su. Quick time eventler gelmeye başladı. Önce sular bitsin. <sighs> Su isteyen var mı? Hadi bak, son son çağrı su için. Bundan sonra su falan olmayacak çünkü. Tüm suyu karşı ülkeye devredeceğim. Kimse alamayacak bir daha. Evet. İki kişi falan kaldı orada. Ne istediğini bilmeyen henüz. Burada biraz var. Ne istediğini bilmeyen. Buradaki herkes biliyor ne istediğini. Güzel. Evet. Peki şunu şuradan çekelim. Su isteyen kalmadığına göre artık seremoniye başlayabiliriz. Music, spray, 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 music, spray, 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 music, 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 spray, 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 music, spray, spray, uh, spray, music, spray, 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 music, spray, spray, music, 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 spray, music, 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 spray, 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 music, music, spray, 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 music, spray, music, music, spray, spray, music, gübre. Spray, music, spray, music, music, spray, music. Uh, music, spray, music, music. Birisi bu yazdığım şarkının liriklerini lütfen yoruma yazsın. İlk yazan kişi sadece önemli olacak. Geri kalan herkes ekstradan yazan, ondan sonra önemsiz. Herkes banlanacak. İlk yazandan sonra yazan herkes banlanacak. Sadece ilk yazan kişi önemli.
Ve ilk yazan kişi yanlış yazarsa o da banlanacak. Toplu banlanma. Evet, Zen Garden'ı siz kolay oyun mu sandınız ha? Zen Garden kolay falan değil. Siz izleyenler bile banlanabilirsiniz. Bunu izlediğiniz için. Neyse bir bakalım burada ne var. Oha inanılmaz. Wow, manyak bir şey. Hadi bu şeyi alalım. Aa, return. Aynen. Nereye koyalım? Sniper'ın arkadaşı olsun. Ve suluyoruz. İnanabiliyor musunuz? Woohoo, shop. Oh my god, hem de donmuş. Süper füzyon. Oh my god. Oh, inanılmaz. Woohoo. Su bile istiyor. Shop ne var burada bakalım. Wow. Titan, Titan Chomper mı? Titan mı? Chomper mı? Oha. Titan Chomper'ı buraya koy ve sula. İnanılmaz. İnanılmaz bir gameplay. Wow. Bu cidden güzel. <laughs> Oh, inanılmaz. Aa, bunu da buraya koy. Woohoo, sula. Yaşasın. Shop'a bakmaya devam et bir şey var mı diye. Squash kedi var bir tane daha. Şey de var. Ee, yine manyak şeyler falan da var. Ee, değişik bir şey var mı benim almadığım ama almak istediğim? Ee, yok gibi. Geri dön, geri gir shop'a. Bir hanımefendi daha mı? İnanılmaz. Sol üstte çok manyak bir şey var gibi. Ama takacak mıyım? Hayır hanımefendi. Atla arabaya. Ee, page dört hadi hanımefendi page'i yapalım. Bütün hanımefendiler page dörde. Orada takılsınlar. İğrenç bitkiler tarafından e, saçma sapan muamele görmesinler. Hepsi burada bir şeyler yapsın. Halay falan çeksinler. Ne bileyim bir şey yapsınlar işte. Allah Allah. <laughs> Rastgele koyacağım. Simetri hastaları ağlasın diye.
Ama kedi sen de simetri hastası değil misin?
Öyle miyim?
Ee, ne zaman P V Z iki oynasan durmadan simetri yapmaya çalışıyorsun kedi.
Öncelikle Köpüş, ee, sen neden geldin? Ben burada sakin sakin Zen Garden oynuyorum. Senin buraya gelmenin hiçbir mantığı yok. İkinci olarak ee, ne konuştuğumuzu unuttum.
Ha kedi salak mısın kedi? Simetri konuşuyorduk.
Salak değilim Köpüş ama senden nefret ettiğim gerçeği doğrudur.
Kedi köp... Benden nefret ettiğini söylemek yerine mantıklı bir karşı cevap verir misin?
Anlamıyorsun değil mi Köpüş? Hiçbir şey anlamıyorsun. Amaç hiçbir zaman simetri değildi. Amaç hep izleyenlerin beynini yıkamaktı. Her saniye, her seferinde. Hepsinin beyni yıkanıyor. Şu an bile. Hala farkında değil misin Köpüş?
Kedi, kedi korkutmaya başlıyorsun beni kedi.
Demek hala anlamadın ha. Köpüş, ne derler bilirsin.
Ne, ne, ne derler?
İşte bilirsin Köpüş.
Ay, o cümle öyle kullanılmıyor kedi. Ay, bir şey söylemen gerekiyor onu dedikten sonra.
<laughs> Köpüş. Sen yanlış topraklardasın köpüş.
Ne alaka kedi? Kedi delirdin mi artık? Kedi hem Zen Garden neden oynuyoruz? Zen Garden oyun bile değil kedi.
Ah, hala büyümen gerek köpüş. Yeterince büyümemişsin köpüş. Seni de sulayacağım. Gel buraya.
Kedi hayır uzak dur. Ne, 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 kedi.
Büyü köpüş. Büyü. Ne hanımefendiler ortam bayağı iyi oldu. Bazı hanımefendiler gübre istiyor. Kocaman hanımefendiler. <gasps> Mami. Burada normal bitkiler de şey istiyor. Malum şeyleri. Evet. Zen Garden gameplay'ine devam ediyoruz. Köpüşler aradan çıktığına göre artık daha rahat bir şekilde oynayabiliriz. Ee, ne alsak? Şöyle bir inceleyecek olursak. Manyak füzyonlar gelmiyor. Ee, benim iki tane şeyim var mı? Ee, Hypno Shroom'um iki tane. Bir burada. Ee, ve bir hiçbir yerde. Harika. Ee, hadi Hypno Shroom alalım. Varsa. Az önce vardı, ben almadım bakmak için. Ama şu an yok gibi. Hypno Shroom aranır. Hypno Shroom aranır. Bana Hypno Shroom verecek herkes için ee... Kedi yeniden başlatılıyor. Bana Hypno Shroom verecek herkese benden bir kalp. Ama veremezsiniz çünkü izle, izlerken bir şey veremezsiniz. İzlerken izliyorsunuz. O yüzden e, Hypno Shroom'u kendim alacağım. Ve diğer Hypno Shroom'un yanına koyacağım. Yani buraya. Ki gelecekte hatırlayayım ikisini birleştirmeyi. Neden? Çünkü... Kedi yeniden başlatıldı. Çünkü Odyssey Fusion yapmak istiyorum. Evet. Her şey iyi gibi. Başka bir şey kalmadı. Hanımefendi ortamı da iyi. Bunları nasıl koysak tatlı görünür? Bilmem. Çapraz piramit yapalım. Harika. Harika! Zen, Zen, Zen Garden.